Ay dilberi, vay dilberi, ay nazike ve esmeri, kasuzu peymana beri, bawer nakim ve bageri.
Rodem Bingöl. O, Kürtçe müziğin alışık olduğumuz güçlü seslerinden biri. Gür ve parlak bir sese sahip olan Rodem'i dinlerken kulaklarınızın adeta pası siliniyor. Geleneksel Kürtçe eserler seslendirdiği gibi birçok şarkısının söz ve müziği de kendisine ait. O, binlerce yıllık sözlü Kürt geleneği olan dengbejliği de yaşatmakta ve yapımlarında bu eserlere değer vermekte. Yalnız bütün bunlar bir anda ola gelmemiş. Şüphesiz sanatçımız çok büyük emek ve mücadeleler vererek bugünlere gelmiş. Özellikle müzik ile profesyonel anlamda uğraşı vermeye başladığı doksanlı yıllarda Kürt dili üzerindeki baskılardan o da nasibini almış ve büyük mücadeleler vererek özveriyle çabalamış ve müzikteki kariyerini sürdürmeyi başarmış. Aslen Muşlu olan Rodem'in müzik hayatı nasıl başladı ve hangi evrelerden geçerek günümüze kadar ulaştı? Gelin kendisinden dinleyelim.
Ez Rodem Bingöl, bavê min Cizîrî diya min jî Mûşê ye.
Adım Rodem Bingöl. Babam aslen Cizreli ve annem de Muşlu.
Ez Mûşê ji dayik bûm.
Ben Muş'ta dünyaya geldim.
Tabii zarokatiya xwe da belkî klîşe zarokatiya xwe da hemî ez stran digotim, strêmê.
Size biraz klişe gelebilir ancak ben çocukluğumdan beridir şarkı söylerim hep. Fakat maalesef önceleri Kürtçe şarkı söylemezdim.
Lê mixabin zarokatî de Kurdî ne ne distran.
Yani çocukluğumda Kürtçe benim şarkı söylediğim bir dil değildi.
Ji ber ku hem di dibistanê de dixwastin ku zimanê Tirkî nîşan dan ku Tirkî li ber çavê me gelekî gelekî biha û em bêjin bi qedr û bi rûmet didin nîşan.
Çünkü daha ilkokuldan itibaren Türkçeyi bizim nazarımızda daha saygın ve geçerli bir dil olarak lanse ediyorlardı. Onu bize daha çekici kılıp kendi dilimizi de yasaklarla baskılamaya çalışıyorlardı.
Li ber çavê me şirîn dikirin û her wiha li ziman jî me qedexe dikirin ji ber ku meyla xwe bidin ser Tirkî, ser çanda Tirkî.
Amaçları da şuydu ki bizler ana dilimizi terk edelim ve Türk diline ve kültürüne ağırlık verelim.
Tabii wextê di wextê min de muzika Kurdî jî qedexe bû, bandê Kurdî mesela qedexe kiribûn, netihiştin ku seh bikirina wan banta berhev dikirin.
Zaten o dönemlerde Kürtçe müzik de yasaklıydı. Kürtçe kasetler yasaklanmıştı. Bulduklarında da derhal toplatıyorlardı.
Ma emrimiz boçiye nazo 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 le nazi.
Nazoş Begde çuyiye nazo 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 le nazi Dilimi bxwer biriye dilimi bxwer biriye hoy nazili nazili nazi vez kurbanili nazi vez hayranili eşkalav ki polazi İşev dilim tetxwazi hoy eşkalav ki polazi İşev dilim tetxwazi hoy nazili nazili nazi vez hayranili nazi vez kurbanili.
Rodem, Kürt müziğinin çok zengin olduğunu, ancak politik nedenlerden dolayı ciddi bir baskı altında olduğunu söylüyor. seksenli ve doksanlı yıllarda bu müziğin yine idol olarak dayatılan birçok şarkıcı tarafından adeta yağmalandığını, Kürtçe ezgilerin talan edildiğini belirtiyor. Mücadelesinin biraz da bu minvalde olduğunu, işe kendisine unutturulmaya çalışılan ana diline sahip çıkmakla başladığının altını çiziyor. İstanbul'da Mezopotamya Kültür Merkezi'nde yapılan çalışmaların bu mücadelede önemli bir yeri olduğunu belirtiyor Rodem. Günümüz pandemi koşullarından birçok müzisyen gibi o da etkilenmiş. Ekonomik olarak ayakta durabilmek için vapur müzisyenliği de yapan müzisyenimiz, İstanbullulara Kürtçe ve Türkçe dillerinde müzik dinletileri sunuyor.
Piştê demekî din şûnde ez hatim Stenbolê ji bo xwendinê her wiha xebatê.
Daha sonraları İstanbul'a hem okuma hem de çalışma amacıyla geldim.
Li Stenbolê ji xwe ziman jî têk çûbû.
İstanbul'da dilimi hepten unuttum diyebilirim. Yanlarına kalmaya geldiğim aile yine benim kendi akrabalarımdı.
Ciyê ku ez li nav wan mam li wan bûm mêvan hîn tevî eqrebayê min bûn lê belê yani bi bîst salan e li Stenbolin çand û axaftin û em bêjin
Fakat onlar da yirmi yılı aşkın bir süredir İstanbul'a gelip yerleşmiş bir aileydi. Kürt kültürünü, adetlerini ve dilini onlar da unutmuşlardı. Kürtçe çalışmalar ile o dönemde ilkin Mezopotamya Kültür Merkezi'nde karşılaştım.
adetên Kurdî ji bîr kirine. Cara yekemîn min bi mesela komê ku li Meçemê navenda çanda Mezopotamya li wê derê
Onların sayesinde biraz da olsa Kürtçe'ye dönüş yapmaya başladım.
albüm çêkiribûn min bi wan mesela Kurdî ez li Kurdî vegeriyam.
Bir arkadaşım vardı, beni etkinliklere götürüp getirdi.
Hevalekî min hebû çû dihat ewî min bire çend heb şahiya piştê ku min bir şahiya şûn ve min Şivan guhdarî dikir.
O dönemde Şivan Perver çok modaydı. Oldukça da popülerdi. Yasaklı bir sanatçı olduğundan dolayı da kasetleri el altından sürekli gider gelirdi.
Şivan Perwer ji xwe Şivan Perwer gelekî moda bû, gelekî em bêjin popüler bû li her derê.
Demem o ki Mezopotamya Kültür Merkezi Kürt kültür ve sanatının yayılıp gelişmesinde önemli bir role sahipti.
Ji ber ku qedexe bû jî bangê wî di bin desta re gelekî diçû dihat Mezopotamya.
Arkadaşımla etkinlik ve dinletilere katıldıkça onlardan oldukça etkilenmeye başladım.
Hevalê ku bir çend şahiya wan guhdarî kir, temaşe kir, gelek bi tesîr kir.
Kürtçe müzik yapmakla ilgili içimde büyük bir aşk oluşmaya başladı. O şekilde Kürtçe müzik yapmaya başladım.
Eşqekî di nav dilê min de çêbû. Pê re min dest bi Kurdî kir.
Nazo tu sebra dila
Şarkılarını okurken adeta kendinden geçen ve sizi de beraberinde farklı diyarlara götüren bir isim Rodem.
le nazi
Otantik Kürt müziğinin güçlü bir sesi ve temsilcisi o. Onu dinlerken Fekiye Teyranların, Ahmed-i Hanilerin yaşadığı ülkeye gidiyor ve orada yaşıyormuş hissine kapılıyorsunuz.
Nazo, nazo le nazi Biski vere gofendi Xwebhejiş her du milla oy beski vere govendi Xwebhejiş her du milla oy nazili Nazili Nazi vez kurbanili Nazi vez heyranili Eşkalav ki tolazi İşev dilim tetxazi hoy eşkalav ki tolazi İşev dilim tetxazi hoy nazili Nazili Nazi vez kurbanili Nazi vez heyranili.
Heja Badu, Rûdaw, İstanbul.